Şunu sormak istiyorum. Maç sonu çıkışta Murat Başkan'ın hakemden yana bir serzenişi vardı. Bir şeyler söylemek ister mi hakem yönetimi hakkında?
C'era dopo la partita il nostro presidente che voleva sgridare di più gli arbitri per quello che hanno fatto. Secondo te cosa vorresti dire riguardo agli arbitri? Se hai.
Artı geleceği için neler düşünüyor?
E poi per il futuro che pensi?
Teşekkür ederim.
No, devo essere sincero, negli ultimi mesi gli arbitri stanno facendo molto bene.
Yani dürüst olmak gerekirse son aylarda hakemler çok iyi yönetiyorlar maçları.
Poi ovviamente se analizziamo la partita credo che abbia commesso degli errori come tutti noi. <laughs>
Yani maçı da analiz edersek hepimiz gibi o da hatalar yapabiliyor.
Un po' la gestione dei cartellini poteva essere più equa, magari a volte gli stessi falli venivano fischiati da una parte o dall'altra, ma grandissimi errori probabilmente non li ha commessi.
Yani çok böyle afaki hataları yoktu. Bunu da söyleyebilirim. Sadece belki kart konusunda onları kartları yönetirken biraz daha yani eşit olabilirdi iki takıma karşı. Çünkü aynı faullerde bazı pozisyonlarda kart çıkıyordu, bazı pozisyonlarda hiç çıkmıyordu. E per il futuro?
Per il futuro degli arbitri?
Il tuo futuro.
Il mio futuro?
Ve kendi geleceğim için mi sordunuz? Si.
La prossima partita con il Kasimpasa,
Kasımpaşa'yla olan bir dahaki maçımızı düşünüyorum.
che è molto importante per noi.
O daha önemli bizim için.
Bir özel bir sorum var.
Una domanda molto privata che tu eri un grande attaccante.
Kendisi golcü bir oyuncuydu. Zaniolo ilgili düşüncesi nedir? Yani Zaniolo'nun tekrardan İtalya'ya dönme şansını nasıl görüyor?
Qual è il tuo pensiero sul Zaniolo? Secondo te può tornare in Italia?
Fiziksel olarak nasıl buldu kendisini?
Come l'hai visto fisicamente parlando?
Ma godetevelo, perché è un calciatore tecnico, fisico, e di talento, di genio, quindi godetevelo finché potete.
Bence burada kaldığı sürece zevk almanız gerekiyor ondan. Çünkü hem fiziksel hem tekniksel hem de çok yetenekli, böyle zeki bir futbolcu. O yüzden sonuna kadar tadını çıkarın.
Hocam, son sorum. Trabzonspor iddiası vardı. Bu <clears throat> konu hakkında hoca ne söylemek ister?
C'era la cosa del Trabzonspor che ti vogliono loro, no? Cosa vuoi dire riguardo a questo?
Io non ho sentito nessuno, e vale il discorso di prima, forse ho 30 anni, 35 anni, no 30 forse di esperienza nel calcio, dove molto spesso sono stato chiacchierato sia da giocatore che da allenatore, quindi a me non turba, la mia testa è totalmente per la Dana, stiamo inseguendo un sogno e dopo oggi ci credo ancora di più per la prestazione dei ragazzi, il resto non mi tocca, insomma.
30 küsür yıldır futbolun içerisindeyim. Futbolcuyken de çok fazla hakkımda söylentiler oluyordu. Hocayken de çok fazla söylentiler oluyordu. Ama şunu temin edebilirim. Yani bunu söyleyebilirim çok net bir şekilde. Benim kafam total olarak Adana Demirspor'da. Hiç kimseyle zaten görüşmedim. Böyle de bir isteğim olmadı şu ana kadar. Çünkü biz bir hayalin peşinde gidiyoruz ve bugün gösterdiğimiz mücadeleden sonra halen böyle bir hayalimizin olması gerektiğini tekrar tekrar kanıtladık verdiğimiz performansla.